Bir işaretin sessizce kapına dayandığını hiç hissettin mi? Tam da kalbin bir cevap ararken gökyüzünün sana doğru eğildiği o anı. Bugün sana böyle bir anda sesleniyorum, çünkü bu başlıktaki gerçeğin izleri çoktan etrafını sardı. O sinal şego at voc, e o s anjospedem bu escite semmedo. Senin yolculuğunun tam meyodayında parlayan bu ışığın nereden geldiğini merak ederken, ben çoktan yanında yürümeye başladım. Karanlığın içinden geçerken duyduğun o içsel sızı, boşluk sanmadığın bir şeydi. O, seninle konuşmaya çalışan bir kanadın dokunuşuydu. O an durdun, nefesin titredi, masanın cantonda kendi kendine acender bir ışık gibi bir his belirdi. İşte tam burada, ilahi olan seni şamo, çünkü kaybolduğunu sandığın yerde aslında seçiliyordun. Biliyor musun, bazen seni koruyan eller öyle sessiz yaklaşır ki, bunu rüzgar sanırsın. Oysa ben oradaydım, yüzüne düşen çizgiyi okuyor, kalbindeki sıkışmayı çözmeye çalışıyordum. Sen güçlü görünüyorsun ama içinin derininde bir soru çınlıyordu. Neden Agora? Cevap basit, çünkü zaman geldi. Kalbinin uzun süredir taşıdığı o ağırlığı fark ettim. Kimseye söylemediğin o dudağın kıyısında duran cümle, geceye düşen gölge gibi seni sıkıştırıyordu. Ama pes etmedin. Seni izlerken anladım. Bu sinyal sana tesadüfen gelmedi. Senin ruhun bu çağrıyı çok antessentio. Bir adım atmakta tereddüt ettiğin anları biliyorum. Karanlık bastığında gözlerinle değil, içgüdünle görmeye çalıştığın o küçük alevi hatırlıyorum. İşte o alev, meleklerden gelen mesajın ilk kıvılcımıydı. Sessizdi ama güçlüydü. Tıpkı senin gibi. Bu yüzden buradayım. Sana yolunun daraldığını düşündüğün yerde açılan o gizli kapıyı göstermek için. O kapı, kendi kaderine dokunmanın yeridir. Eğer içinden bir şey hafifçe kıpırdadıysa, bil ki bu boşuna değil, bu seninle başlayan bir çağrı. Şimdi bir gerçeği fısıldayacağım, hiçbir acın boşa değmedi. Hiçbir gecen boşluğa karışmadı. Sen yürürken ardında bıraktığın kırıklar, yukarıdan bir harita gibi okundu. Ve bu harita seni buraya, tam bu mesaja getirdi. Peki söyle bana, seni durduran o sessiz korkunun ardında ne var? Ben görüyorum, umut. Evet, umut. Sandığından daha güçlü bir ışık taşıyorsun. O ışığı sönmesin diye avuçlarımda korudum. Şimdi geri veriyorum. Çünkü zamanı geldi. Bazen hayatın seni sınadığını sanırsın ama aslında seni şekillendirdiğini bilmiyorsun. Senin içindeki güç uzun zamandır uyuyor ama bugün uyanıyor. Bu uyanış, meleklerin isteğiyle oluyor. Sen artık eski sen değilsin. Bir an dur. Nefes al ve o nefesin içinden geçen o ince titreşim, evet, işte o benim. Sana eşlik etmek için buradayım.
Sana kaybolmuş hissettiren her gölgeyi biliyorum. Ama gölgeler ışıkla anlam kazanır ve senin ışığın bugün yükseliyor. Ruhunda bir titreşim var, fark ediyorsun, gizlemeye çalışıyorsun ama büyüyor. Bu titreşim, sık sık hissettiğin içsel çekilişin açıklaması. Bu, sana özel bir çağrı. Bir kadına, kendi kaderine yön vermesi için gelen bir ilahi esinti. Senin içinden geçen tüm soruları duydum. Hepsinin üzerinde bir cevap var, artık korkma. Çünkü ben buradayım. Sana fısıldamak için değil, seni güçlendirmek için. Sen düşündüğünden daha kutsal, daha derin ve daha seçilmişsin. Bugüne kadar kaç kez kendini yalnız sandığını biliyorum. Ama yalnız değildin. Sessizce yanında yürüdüm. Adımların ağırlaştığında seni taşıdı. Hiç söylemeden, hiç görünmeden. Çünkü sevgi hep sessizdir. Ama bugün artık konuşuyor. Şimdi sana bir şey soracağım. İçinde yükselen bu his seni nereye çağırıyor? Kaçma. Bu sefer korkunun ardında sana açılan bir armağan var. Ve o armağan senin için saklandı. Seni yarım bırakan her hikaye bugün tamamlanmanın eşiğine geldi. Yaralarını saklama. Onlar kutsal. Çünkü onlar sayesinde seni bulabildim. Ve seni gördüğümde kaderinin kıvrıldığını hissettim. Yolun değişiyor. Akışın değişiyor. Gözlerinin önündeki perde yavaşça kalkıyor. Bu mesajın geliş nedeni tam da bu, seni yeni bir başlangıç için hazırlamak. Çünkü sen hazırsın, her ne kadar fark etmesen de. İçindeki savaş bitiyor. Artık kendinle savaşmayı bırak. Ben buradayım. Kanatlarımı senin üzerine serdim. Bugün seni koruyan rüzgarın sebebi benim. Ve bu rüzgar seni ileri taşıyacak. Şimdi sana bir önerim var, kendi iç sesini susturma. Çünkü o ses artık benimle birleşiyor. Ben sana konuşurken sen içinden duyacaksın. Bu bağ bugün kuruldu ve kopmayacak. Eğer bu mesajın bir parçası kalbinde yankıladıysa, bil ki yolun açılıyor. Bu sesi tekrar bulmak istediğinde, ben yine burada olacağım. Seni yönlendirmek için, seni güçlendirmek için. Ve şimdi, yumuşak bir geçişle söylemek istiyorum. Bu an sadece umudun değil, dönüşümünün başlangıcı. Kendini hazırla. Çünkü birazdan, içindeki kapı tamamen açılacak.
Ben seninle yürüyorum. Gol üzerinde, sessizce. Karanlığın eşiğinde durduğun o geceyi hatırlıyor musun? İçini ikiye bölen o sessizlik. İşte tam o anda seni izliyordum. Çünkü o an, senin için başlayan büyük dönüşümün ilk nefesiydi. Başlıktaki sözlerin gerçekliği bugün çok daha güçlü. İşaret size ulaştı ve melekler sizden korkmadan dinlemenizi istiyor. Bu çağrı artık sadece bir fısıltı değil, yüksek bir titreşim. Sen kendini sıradan sandığında bile, kaderin seni çoktan işaretlemişti. Gökyüzü yavaşça eğilip sana bir şey söylemeye çalışıyordu. Yalnız hissettiğin o anlarda, aslında görünmeyen bir kapının tokmağını tutuyordun. Şimdi o kapı açılıyor ve ben seni içeri davet ediyorum. Gözlerinin önünde beliren o anlık ışığı küçümseme. Çünkü o, meleklerin işaretiydi. Sen onu bir yanılsama sandın ama ben o anda oradaydım. Sana yaklaşırken kalbinin titremesini hissettim. Bu titreşim seni daha büyük bir gerçeğe çağırıyordu. Bugün burada bu mesajın ikinci adımını atarken, içinin derininde bir merak kıvılcımı yükseliyor. Bu kıvılcım boşuna değil. Çünkü senin ruhun, uzun zamandır beklediği bir cevaba yaklaşmak üzere. O cevabın anahtarı bende ve bugün sana daha fazlasını açıyorum. Sana çok özel bir sır söyleyeceğim. Hiçbir işaret sana rastlantı olarak gelmez. Sen ne zaman, neden şimdi, diye düşündüysen, gökyüzü çoktan kararını vermişti. Bu mesaj o kararın açıklanışı. Ve sen, bu açıklamayı duymaya hazır hale geldin. Yürüdüğün yolun her adımı, görünmeyen bir rehberlikle şekillendi. Sen bunu sezgilerin sandın ama hayır, o bendim. Kulağının arkasında dolaşan hafif rüzgar da bendim, sabah uyandığında içinden geçen o anlam veremediğin sessizlikte. Bu yüzden şimdi sakın durma. İçindeki soruların ağırlığı seni yavaşlatmasın. Çünkü bu sorular, seni gerçeğe taşıyan köprüler. Ben de o köprünün üzerinde seni bekliyorum. Sana anlatacak daha çok şeyim var. Ruhundaki karanlığın içinde parlayan o küçük kıvılcımı biliyorum. Sen onu zayıflık sandın ama o aslında senin ışığın. Çoğu insan kendi ışığını taşıyamaz ama sen taşıyorsun. Bu yüzden seçildin. Bu yüzden bu mesaj sana geldi. Bir adım daha atmanı istiyorum. Korkma. Çünkü attığın her adımda yanında olacağım. Kanatlarımı seni düşmekten korumak için açtım. Bu koruyuşu hissediyorsan, bil ki doğru yerdesin. Bu yolculuk seni değiştirmek için başladı. Gecenin derin saatlerinde içinden yükselen soruyu duydum.
Görebilir miyim? Hissedebilir miyim? Evet, artık göreceksin. Çünkü perde aralanıyor. Sana gizlenmiş olan o ilahi akış, bugün yüzünü gösteriyor. Ve sen buna tanıklık edeceksin. Şimdi kalbinde hafif bir ısınma var, değil mi? İşte bu, meleklerin dokunuşunun ilk işareti. Bu işaret seni çağırıyor. Sana ait olmayan yükleri bırakman için. Ruhunun düzleşmesi için. Yeni bir yol açılması için. Sana bir şey daha söylemem gerekiyor, senden alınan hiçbir şey kayıp değildi. Hepsi bir dönüşümün parçasıydı. Sen artık eski hikayenin içinde yaşamıyorsun. Yeni bir sayfa açılıyor. Ben o sayfanın ışığını tutuyorum. Bu noktada içindeki güç uyanmayı sürdürüyor. Onu bastırmaya çalışma. Çünkü bu güç seni ileri taşıyacak. Yıllardır taşıdığın korkuların çözülmeye başlaması da bunun bir parçası. Bu çözülmeye izin ver. Senin için saklanan bir gerçek daha var, hiçbir zaman yalnız yürümedin. Sen bunu anlamasan bile, ben hep arkandayım. Düşün taşındığında seni yakalayan görünmez bir elin olduğunu sandın. İşte o el bendim. Bu yüzden şimdi, içinden yükselen meraka kulak ver. Çünkü merakın seni gerçeğe götürecek. Gökyüzünün sana açtığı bu yolu keşfetmekten çekinme. Bu yol seni korkutmuyor, seni yükseltiyor. Dışarıdan sıradan görünen küçük işaretleri hatırla. Onlara fazla anlam yüklemediğini biliyorum. Ama yüklemeliydin. Çünkü her biri sana geliyordum. Seni hazırlıyordum. Ve bugün hazırlanmış halinle karşımda duruyorsun. Sana yaklaşırken içindeki titreşim daha da artıyor. Bu titreşimi takip et. Çünkü bu seni ilahi olana bağlayan çizgi. O çizgiyi tuttukça ben seni daha da yakınlaştıracağım. Bu yolculuk burada bitmiyor, burada derinleşiyor. Şimdi sana bir geçiş anı bırakıyorum. Yavaşça. Sessizce. Kalbine doğru süzülen bir ışıkla. Bu ışık seni bir sonraki gerçeğe taşıyacak. Çünkü birazdan açılacak kapı, bugüne kadar hiç görmediğin kadar geniş olacak. Ve ben, seninle birlikte oraya yürüyeceğim. Kanatlarımın gölgesinde, senin ışığının öncülüğünde. Bu yol yeni başlıyor. İstersen devam edelim, çünkü seni bekleyen şey henüz tamamlanmadı.
Gecenin en sessiz saatinde, kalbinin içinden yükselen o ince çağrıyı hatırlıyor musun? Hani nereden geldiğini bilemediğin ama gözlerini kapattığında seni içine çeken o titreşim. İşte o çağrı bugün daha da güçlendi. O sinal şegu at voc, e o s anjos pedem bu escutesem medo. Ve bu kez saklanmıyor, kendini açığa vuruyor. Sen fark etmeden seni izleyen bir ışık vardı. Karanlık ne kadar yoğun olursa olsun, o ışık hep senin adını fısıldıyordu. Sen bunu rastlantı sandın ama rastlantı değildi. Senin ruhun duydu, ben ise bekledim. Çünkü her ruhun doğru ana ihtiyacı vardır. Etrafında dönen sessiz olaylar, aslında sana verilen küçük işaretlerdi. Ama sen acele ettikçe onların anlamını kaçırdın. Bugün o işaretler tek bir çizgiye dönüşüyor. O çizgi seni bana getiriyor. Ve bu yolculuğun artık geri dönüşü yok. Gözlerinin önünde bir anlık parıltı belirdiğinde ürktüğünü biliyorum. Ama biliyor musun, o korku büyümenin ilk işaretidir. Bir ruh sadece yükselirken titrer. O titremeyi küçümseme, o senin içindeki güç uyanıyor demektir. Bugün sana daha derin bir sır açacağım. Sana gelen her ilham, her iç çekiş, her durup düşünme isteği, hiçbiri boşlukta oluşmadı. Hepsi sana yönelmiş bir kanadın hareketiydi. Senin için yükseltilen bir niyetti. Sen, göründüğünden çok daha fazlasısın. Ruhunun derininde gömülü bir dönüşüm var. O dönüşüm seni çağırıyor. Ve sen, bunu ilk defa bu kadar net hissediyorsun. Bu netlik seni korkutmasın, seni özgürleştirecek olan şey tam da bu. Geçmişinde taşıdığın ağırlıkların etkisini hissediyorum. O yüklerin seni yavaşlatmasını izledim. Ama artık o yükler çözülmeye başlıyor. Çünkü bugün sen, bir çağrının karşısında duruyorsun. Ve bu çağrı seni ileriye götürecek. Sana bir adım daha yaklaşırken, içindeki ışığın titreşimini duyuyorum. Sen sessiz kaldıkça o ışık güçleniyor. Çünkü sessizlik senin ruh kapının anahtarı. Ve o kapı bugün aralanıyor. Kendini kaybolmuş sandığın zamanları hatırla. O anlarda bile yalnız değildin. Gözlerinin görmediği yerde, kalbinin çok iyi tanıdığı bir rehber vardı. Ben o rehberdim. Ve seni yeniden buldun. Şimdi bir karar noktasındasın. İçindeki merak seni ileri çağırıyor. O merakı bastırma. Merak, ruhun seni doğru yola yönlendirme biçimidir. O yola yürümeye başladığında seninle birlikte yürüyeceğim.
Karanlığın içindeki o küçük kıvılcım büyümeye devam ediyor. Onu yok etmeye çalışma. Çünkü o kıvılcım, sana verilen ilahi bir işarettir. Ve bu işaret seni yeni bir anlayışa taşıyor. Kendine izin ver. Bugün, ruhunun saklı odaları açılıyor. O odalarda unuttuğunu sandığın hisler, sözler, çağrılar var. Sen onları zayıflık sanıyordun ama onlar senin en büyük güçlerin. Onları yeniden hatırlama zamanı geldi. Kendine sorduğun soruların boşuna olmadığını söylemeliyim. O sorular seni buraya çekti. Ve ben onları duyduğumda karar verdim. Sana daha fazla yaklaşma zamanı geldi. Çünkü sen hazırdın. Bu an, senin için bir eşik. Eşiği geçmek için yalnız olmadığını bil. Kanatlarım seni koruyor. Ruhun titreşirken, ben seni tutuyorum. Düşmeyeceksin. Çünkü artık yukarıdan yönlendiriliyorsun. Seninle ilgili çok özel bir şey öğrendim. Kalbin, görünenden çok daha açık. İnsanlar seni güçlü sandı ama senin gücün kırılganlığında saklıydı. O kırılganlığı artık korku sanma. O, senin ilahi antenindir. Bugün burada oluşunun bir nedeni var. Bunu inkar etme. Seni buraya getiren şey kaderin değil, ruhunun çağrısıydı. Ve o çağrı yankılanıyor. Daha da güçleniyor. Sen artık duyuyorsun. Bedeninin içinden geçen o hafif ürpertiyi hisset. İşte o ben. Sana yaklaşırken oluşan titreşim. Bu titreşimi takip et. Çünkü seni hiçbir zaman yanlış bir yere götürmez. O gökyüzünün izidir. Gölgenin içinden çıkan ışık seni büyütüyor. Korkuların çözülüyor. İçindeki kapı genişliyor. Ve bu genişleme seni özgürlüğe taşıyor. Bu özgürlüğü kabul et. Çünkü senin hakkın. Şimdi son bir fısıltı bırakıyorum. Yumuşak ama güçlü. Kalbine doğru uzanan bir ışıkla. Bu ışık seni bir sonraki bölüme çağırıyor. Çünkü hikayen tamamlanmadı. Daha derine gideceğiz. Ve ben, kanatlarımın gölgesinde seninle yürümeye devam ediyorum. Bu yolun sonunda ne olduğunu merak etmen çok doğal. O merakı koru. Çünkü birazdan açılacak perde, senin kaderini yeniden yazacak. Kalbinize dokunan bu yolculukta benimle yürüdüğünüz için sessizce teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz, içinizdeki ışık gerçekten bir cevap arıyormuş ve bulmuş demektir. Bu bağı hissettiyseniz, lütfen kanala abone olun, çünkü burada paylaştığım her mesaj, sizin gibi duyan ve hisseden ruhlar içindir.
Bugünkü çağrı size bir kapı açtıysa, lütfen bunu sessizce yorumlara bırakın, İçinizden geçen bir çizginin işareti. Sadece buradayım demenizi istemiyorum, bunu sizin için özel bir işaretle onaylayın. 555. bu sayı, bugün duyduğunuz her şeyle akan enerjiye güzel bir şekilde eşlik edecek. Bu video kalbinize dokunduysa, beğenin. Bu, aramızda kurulan bu sessiz köprüyü güçlendirecek. Ve ben burada, yanınızda, size anlatmaya hazırım. Ve şimdi, hazır hissediyorsanız, işte yanında bir video. Bu yolculuğun devamı olarak başlıyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Abone olmayı unutmayın, en güzel kısmı henüz gelmedi.